Mustafa Kemal ile ilgili yukarıdaki verilen bilgiler ışığında aşağıdaki yargılardan hangilerine ulaşılabilir sorulmaktadır. Mustafa Kemal'in Manastır'da, Manastır bugünkü Makedonya'da bulunan bir şehirdir. Askeri idadede okuyordu Mustafa Kemal. Tabi burada Jean-Jacques Rousseau başta olmak üzere birçok Fransız aydınının eserlerini okumuş. Jean-Jacques Rousseau'nun ulusal egemenlik ve cumhuriyetçilik fikirlerinden etkilenmiş. Diğer yandan da yerli düşünürlerden olan Namık Kemal ile yine Mehmet Emin Yurdakul'un eserleriyle tanışmış ve bu eserlerden de elbette ki Türk kültürü ve Türk tarihi ile ilgili bilgiler elde etmiştir. Şimdi bu bilgiler ışığında yabancı yazarları etkilemiştir ifadesine ulaşamayız. Çünkü yabancı yazarlardan etkilenmiştir burada. Burada etkilediğine dair bir bilgi verilmemiştir. Dolayısıyla birinci öncülü alan seçeneklerimizi ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bu durum karşısında tabii ki bilgi birikimi artmıştır Mustafa Kemal'in. Çünkü okuduğu yerli ve yabancı düşünürler Mustafa Kemal'in bilgi birikiminin artmasına vesile olmuştur, katkı sağlamıştır. Haliyle fikir hayatını geliştirmiştir, zenginleştirmiştir. Özellikle Namık Kemal denildiği zaman vatanseverlik noktasında, Mehmet Emin Yurdakul denildiği zaman milliyetçilik alanında, yurt sevgisi anlamında elbette ki fikir hayatını geliştirmiştir. Dolayısıyla ulaşılabilir sorulduğu için doğru cevabımız 2 ve 3'ü içeren C seçeneğidir.